Merhaba 2S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, bugün sizlerle birlikte Survival'a devam ediyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm, kaçıncı bölüm bugün.
25 galiba. 25 ya da 26. Şimdi bu bölümde yapacağımız şeyleri söyleyeyim size.
Uzun bir bölüm olacak, 40 dakika kadar.
Şimdi oha. Çift partlı olur herhalde. Şimdi şöyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Artık rahat battı bize. Kıçımıza rahat battı. Bu mağara ortamını belirli dönemler bırakıp şöyle bir şey yapacağız.
Sıkıldık.
10 bölüm ve 10 bölüm olarak mevsimleştireceğiz. Her 10 bölümde bir mevsim atlayacağız. Şimdi kendimize bir yazlık yapacağız. Bu arada kaç 25. bölüm olduğuna göre aralığı kış ilkbaharı da bitirdik.
Ege al abi.
Abi yazdayız şu an.
Abi al.
Ya da şey yapsak daha gerçekçi olur. Üçer bölüm üçer bölüm. Ama yok ya, güzel olmaz öyle.
Üçer bölüm çok kısa olur.
Kısa olur. Şimdi gideceğiz, güzel bir villa yapacağız falan. Haberiniz olsun. Söz vermiyorum ama şey olabilir. Hızlandırma olabilir videoda.
Söz vermiyor.
Söz vermiyorum yani. Belki. Şimdi eşyalarımızı toplayıp deniz manzaralı lüks villamızı yapmaya doğru yola koyulacağız.
Ay bu texture. Abi fail olmasın. Bir screenshot falan al. Gözünü seveyim ya.
Abi snow'ları topladım. Nasıl bir ev yapacağımızı anlamışsındır.
Zaten wood'umuz yok abi bildiğin. Baksana şuna.
Bora bize cam lazım. O yüzden furnace'ımızı falan toplayalım.
Toplama toplama onları. Toplama abi toplama. Var furnace'ımız.
Sen coal falan tarzı abi yeni evde kullanacağımız şeyleri toparla. Birazcık işte diamondları falan al. Ya o diamondları falan al zaten direkt.
Tamam. Hepsini almamıza gerek yok ya. Gelirim. Uğrarım ben olmadı eve.
Yani 10 bölüm sonra geleceğiz. Ya gelirken eğer elimizde kalan olursa getiririz. Bone meal aldım abi.
19 tane block of iron alıyorum. 3 tane
4'e gerek yok. Size alalım.
diamond block alıyorum.
Al.
Gold'a ihtiyaç var mı?
Gold'a. Ya yok ya.
Ha, alayım.
Yani al da ihtiyaç olmaz bence.
Ha. Ben 3 tane kapı alıyorum.
Tamam. Bir sürü kapı yapacağız da şimdilik 3 tane al. Kaç tane alacağız amına koyayım?
Şöyle bakıyorum neler alabiliriz. Block of Iron aldın mı?
Aldım. 19 tane.
Burada bayağı bir furnace falan var.
Aha, al al. Ben furnace'ları aldım.
Crafting table, ladder, sign. Bunları alalım.
Wood slab'leri almaya gerek yok. Orada yaparız. Chest aldım.
Redstone alsana.
Ne yapacağız ki?
Kullanırız ya. Şu pistonu al, TNT'yi al. Trenleri al.
O TNT'ler zaten efsane abi.
Giderken de kapıya mühür vuracağım.
Ho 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 ho. Ege bak bana abi.
Neredesin? Vay.
Seninkini çaldım. Aa.
Stüdyomuza da veda edelim artık.
Dur duvarları sikelim.
Hayır hayır. Geri geleceğiz abi. Şimdi bütün kapıları kapalı tutalım. Abi ışıkları topla.
Hayır mal. Burası sikilsin mi istiyorsun?
Niye abi? Elektrik. Aha gerçi evet öyle bir durum da var.
Geri giremeyiz buraya.
Mal gibi ben de elektrik faturasını düşünüyorum. Ben abi bizimkilerle vedalaşıyorum.
Dur ben de bir öpüşeyim, sikişeyim abi.
Şükrü Junior hoşça kal abicim. Hüsnü sana da hoşça kal.
Ben üst kata bakıyorum kim var kim yok. Aha. Remzi abi Glowstone anlaşması. Ya seni özleyeceğiz. Kaç bölüm sonra? 30 bölüm ya da 20 bölüm sonra yine buradayız abi. Tamam.
Yok yok 10 bölüm sonra. Şu an yazdayız ya.
Hadi.
Kışın geri geleceğiz abi. Vay burada bayağı stone slab var, alıyorum ben bunları.
Ha, buradaki chest'te ne var?
Sen de alabildiğin kadar bütün stone slab'leri al abi. Onlar çok işimize yarayacak.
Oo, stone slab.
O pumpkin mumpkin tarzı şeyler de al. Onlar da işimize yarayabilir.
Leather da alayım.
Çıkarken kapıları kapat abi.
Oo, grass block alıyorum.
Abi bütün kapıları kapalı tutuyoruz, unutma. Şey birazcık inek keseceğim ben.
Ben ne?
Etimiz olsun.
Yine kesmene gerek yok aslında. Buluruz orada ya.
Ya olsun abi, hazır
Ha, yemek olsun.
damızlık ineğimiz varken.
Ya yarısını falan kes işte. Ben 2 stack.
Geber. Ben şu oyunun sesini de açayım da bari biraz. Geber.
Tamam ya.
Geber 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 geber.
Bende torch yok yalnız. Ha, wool almayı unuttuk lan.
Ha doğru.
Buradan ladder'ı at. Tamamdır.
Ne atabilirim, ne atabilirim, ne atabilirim. Şu Wither Skeleton Skull'a ihtiyacım olmayacak abi. Nedir?
Şuradan. Ya bow'u at gitsin ya. Power birli bow.
Bende Power 4'lü Dragon Skilljack Bow var.
Ha doğru.
Yeni yaptım video dışında.
Aa, ölün abicim siz ya. Yeter.
Yeter bence o kadar.
Ya ben buradaki nüfusu da birazcık azaltmak istiyorum. Çok fazla oldular. Server'ın içine sıçar bunlar. Ya bu laglanmaların falan büyük bir kaynağı bunlar.
2 tane falan kalsın o zaman. Ya da 4.
Evet. 4 kalsın, 4.
Ben de kesmeye yardımcı oluyorum da ben alamıyorum abi.
Ben alıyorum, merak etme. Aman ha, kontrolsüzce kesmeyelim de.
Tamam, ben o kadar.
Bir siteye tamamlayayım abi. Oh, bir tanesine 3 düştü.
Şu arkalarda da var abi. Şu arkalarda da var. Dur kesme. Tamam dur, 4 tane kaldı. Abi bir siteye geçti.
Tamamdır. Evet, alamıyorum. Dur bir dakika.
Ne atabilirim?
Su kovasını attım.
Ama ne işe yarayacak? Bu ne?
Kar bloğu kır. Geri de kapat gel abi.
Yok ki bir şeyi. Ha, tamam, sent varmış.
Tamam. Buradaki işlerimizi de hallettik.
Torçları sökersek nasıl bir rezalet olur acaba?
Kardan adam tamam, siktir git.
Tamam, kapıyı kapa abi.
Tamam, burada da bir şey yok.
<clears throat> Ben bu odaya bir kapı koyacağım artık.
Şunları da yiyelim.
Lan çiğ çiğ yeme amına koyayım.
Ne yapayım abi? Anvil'ımız falan kalsın ya.
Ben bir abi
Ya da Bora Anvil'ı al abi.
ben potion odasına bye bye diyeceğim.
Ne?
Potion odasına bye bye diyeceğim.
Abi bugün ayın kaçı? 12'si.
Asiktir, Diamond Sword buldum, knockback ikili. Ege.
Ha.
Benim eski sword'u buldum lan.
Vay. Evet. Yeni maceralara yelken açıyoruz. Bora sen yolda giderken abi kum toplayabilir misin?
Bende stackslerce kum var.
Hadi. Kaç stack var?
1, 2.
Birazcık daha lazım.
Oğlum envanterim doldu.
Neyse o zaman.
Ama iki tane daha alabilirim.
Şimdi şuradan indikten sonra abi şöyle belirli yerlere şu kar bloklarından koyacağım ben.
Oğlum ne gerek var? Koordinat aldık direkt.
Olsun.
Arı dağın eteğinde.
Şöyle abi verimli. Böyle güzel. Oo, buralar kar.
Bizim şu village'ın oraya mı taşınsak?
Orası aslında uzak olmaz ya. Yolunu da biliyoruz. Direkt takip edip gideriz.
Hı hı.
Hadi oraya taşınalım. Para pa para pa para pa pam, para pa pam pam para pa pam.
Kurt.
Haydi hayırlısı.
Senin adına götten boklu koyuyorum. Götten boklu beni takip et.
Köpek köpek mi sahiplendin?
Evet.
Çünkü bir Lefiki Bok öldü tabi.
Onun yerine götten boklu var.
Götten boklu ne amına koyayım?
Başka
Güzel bir isim koy.
ne koyayım? Kronto Junior.
Aa aynen aynen. Vardı öyle biri.
Kronto Junior sakın suya düşüp hasta olma, tamam mı?
Abi git git bitmiyor burada. Neyse abi yazlık dediğim böyle olur.
Uzak olur abi. Salak. Suya düştü. Mal.
Abi takılma ona, gelsen. Bir de şimdi gittiğimiz yerde köylü de spawnlanmış olabilir mi?
Abi potato istiyorum ben.
Ha cidden. 1.4.2'ye geçtik ya, vardır kesin.
Jungle'a geldik.
Vay. LA in the jungle.
Şarkı başka bir şarkı söylesem copyright'a girer değil mi?
Welcome to the jungle.
Aynen öyle.
Ha, onlardan çok kolay kolay copyright yemeyiz ya. Bir de şimdi yani YouTube bu tam partnerleri birazcık daha anlayışlı davranıyor biliyorsun ki.
Metallica Vevo kullanmıyormuş biliyor musun? Aa, evet.
Yani copyright'ları birazcık daha görmezden geldiği oluyor.
Şey Oğuz abi şey olmuş biliyor musun? Tam partner.
Aha. Evet.
İnek var burada.
Of acıktım ben ne ya. Bora pişmiş var mı senin yanında?
Pişirelim.
Aman yürü.
Al al karpuz al. İstiyor musun?
Karpuz. Olur.
7 tane.
Da neyi atıp da alacağım şimdi?
Ver bana bir şey. Al sign al. Al.
Oh. Ölmüşlerimizin canına değsin.
Abi acaba şeyi bulur muyuz lan? Remzi'ydi değil mi? Kaybolan.
Ha, hayır Remzi değil. Şükrü.
Şükrü'yü bulur muyuz lan? Oha, Ray buldum lan burada. Almayı unutmuşum onunla koyayım. Ne yapıyorsun sen?
Ben Forza yürüyorum.
Niye koşmuyorsun?
Yani koşuyorum. Everybody look like now. Ah iyi geçtim oradaki boşluğu.
Ay burası çok uzun ya.
Evet. Hafiften kara mı gözüküyor bana mı öyle geliyor?
Sağ tarafta. Ama orası ormanlık bir alan demiyor musun sen yazlık için?
Hayır.
Nasıl?
Abi işte tam o gittiğimiz village'ın olduğu yer tam böyle yazlık mekan yani.
Ege.
Heh.
Dur bir. Şuna biraz et koysana abi.
Ben koşayım abi, sen de pişir gel.
Tamam.
Abi cidden güzel olacak. Ben tahmin edebiliyorum.
Hemen Village'da chestlerimiz de var lan.
Evet.
Hemen bir gecelik falan Village'a yerleşelim de.
Ve kara gözüktü. De buraları daha... Oha. Ha evet burasıydı. Sand, Sand Village.
Ha. Oranın ilerleri ormandı diye hatırlıyorum. Alo.
Ha.
Ormandı oranın ilerleri. <clears throat> Yanlış mı hatırlıyorum?
Abi. Bence bura güzel ya. Gölü falan da var böyle. Tam yazlık mekan işte.
Ha kum. Evet yani kumda şey abi. Sahil.
Evet evet. Abi ben direkt buraya imar ve işte bilmem ne çalışmalarına başlıyorum. Öncelikle şuraya chest mest bir şeyler yayılayım da. Oo, hiç chest'im yok.
Benimkiler gelebilir her an. O yüzden dur. Burada var ya abi chest.
Ya abi full stone slab varmış lan burada.
Hmm, İyi.
Ege. İyi iyi.
Bora bana kürek yapabilir misin?
Tamam. Hızlı mı olsun?
Ya Iron işimi görür işte ya. Iron'ı görürüz.
<laughs>
<laughs> Yetmedi mi? Utanmadın mı artık?
İzlemiyorum artık biliyor musun o kadar fazla onu.
Hele hele hele.
TP'len yanıma abi.
Buradayım amına koyayım, arkandayım.
Tamam gir eve. Gir yani şuraya.
O iş. Tamam ya, bunlar benim işimi görür.
Ben şu
Bora bana biraz da et atsana.
Aa, al.
Abi yatak yapsana iki tane.
Tamam.
Bu diğer evleri de aslında kullanabiliriz yani bir alanda.
Ama ilk önce tamir etmemiz gerekiyor.
Şimdi öncelikle benim burayı birazcık düzleştirmem lazım.
Oh, harıl harıl çalışıyorlar valla. O kadar da deniz kenarında yapma ha.
Ama belediye çalışıyor. Yok yok, rahat ol sen.
Bir şey söyleyeceğim, bizim wood'umuz yok.
Ha bak o kötü oldu.
Neyse ben keşfe çıkarım.
Aynen aynen. Grass block falan da yok ya. Tüh.
Oğlum var aldı, almadın mı?
Hayır.
Hadi yat abi, çabuk yat. Dur lan, yataktayken ne olacak TP'lenirsem. Oha, yatıyorum hala.
Oha üstüme çıktın.
Aynen.
Ya Bora bu nasıl bir sapıklıktır ya.
Ben aşağıda hopluyorum biliyor musun? Tövbe tövbe tövbe.
Hadi abim yat.
Aynı yatakta ikimiz yatmıştık ya, hatırlıyor musun?
Evet.
Village şeyinde. World'ümüzde.
Bora ya şuralara birazcık TNT dizebilir misin?
TNT yok ya.
Almadın mı?
Almadım.
Tüh. Abi sen şu evi parçalar mısın?
Parçalayamam. Şu anda wood almaya gidiyorum.
Onu parçalarsan iyi olur.
Sapling lazım bize.
Tamam abi. Ben zaten birazdan bizim eski kışlığa giderim. Oradan şey alırım. Son kalan malzemeleri alırım ihtiyacımız olan. Tamam.
Tamam.
Tamam kanki.
Gerçi burada bu kumları toplama derdinde zaten yeterince o cam yapmalık malzeme topluyorum.
Zaten ne kadar cam yapacaksın ki amına koyayım? Evi camdan yapacak değilsin.
Yani
Bir de şey istiyorum ha, kaliteli ev istiyorum öyle yani. Kare bir ev istemiyorum ya da dikdörtgen böyle şekilleri mekilleri.
sen merak etme. Ben seni çok beğeneceğim bir ev yapacağım. Şovun dersen belki.
Ha cidden mi?
Evet. O kadar kar bloğunu boşuna mı aldım amına koyayım ben?
Vay. Bilmem.
Onun birazcık daha gelişmişi böyle. Triplex falan olacak.
Gelişmiş ama ağzına sıçılmışı değil.
E tabi.
Havuzda olacak mı?
Olma mı? Direkt deniz var amına koyayım.
Olsun. Havuzun denizin yanında bir tane de havuz olması. Oğlum zaten o...
Lan Bora. Bizim mağaramızda abi cidden havuz eksikti lan.
Aa evet lan.
Oraya abi bir sonraki gidişimizde bol bol su götürelim.
Ya oğlum bir tane sınırsız su yaptık mı bitti ya.
Ha işte.
Allah Allah, herifteki uğraşa bak. Kovayla dışarıdan su taşıtacak.
<laughs> Sorunlu şekilde.
Düşünsene abi, ta buradan bana su taşıttırıyorsun oraya.
Susadım çeşmeye. Dın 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 şeklinde.
Ege 17 tane sapling yeder mi?
Ha,
18, 19.
yeter yeter.
20,
Yeter.
21,
Yetmez.
22 oldu.
Oo, hiç yetmez. Aa, burada sınırsız su kaynağımız da var Bora.
İyi. Abi denizin yanında yaşıyoruz.
<laughs> Olsun ne de var.
Allah Allah ya.
Direkt kuyumuz var amına koyayım.
Direkt denizimiz var. Ne kuyusu?
Olsun, kuyumuz var yine de.
Akşama mantar çorbası yapayım mı?
Mantarlı kek yapsana.
Ha, kolpaçino olalım direkt.
Aynen.
Çalkala Şener. Çalkala Ayşe.
Ay.
Abim buralar ne kadar kum ya böyle.
Aa. Neden acaba? Aa inek.
Bora hadi.
İnek de var lan burada.
Hadi gel artık. Bora hadi gel artık.
Niye? Ha.
Şu evi parçalaman lazım.
Abi sen parçala.
Niye abi? Benim bir ton işim var.
Dur ben kum topluyorum. Şey kum diyorum şey. Adını unuttum. Ya toprak toprak.
Topla bakayım. Şey yaprak da toplasana Bora.
Shears'ım yok.
Yap.
Iron'ım yok.
Yap.
Yanımda yok. Hangi evi yıkıyoruz? Ha tamam. Al abi. Al abi. Al abi.
Ha, bunları bana verme. Gerek yok.
Abi denize çok yakın oldu.
Abi sen benim işime bir karışmasana.
Abi denize çok yakın oldu.
Sen benim işime karışma kardeşim.
Abi denize çok yakın oldu.
Tamam. Ya ben sana döneceğim ya. Ben döneceğim ya sana.
Abi bana gelişi bunun yemin ediyorum 350 lira.
Ya ben sana döneceğim abi.
Yani ben sana 370 liraya veriyorum abi. Ben de kâr. Abi ekmek yiyecek akşam çocuklarım.
Pasta yesinler.
Pasta daha pahalı Türkiye'de.
Şey var ya şakacı Mustafa Karadeniz. Sen annen baban eve ekmek getirmiyor mu?
Ha.
Getirmiyor. Pasta getiriyor. Tost getiriyor.
Ya. Sikiyim ya.
Güzel oluyor, güzel.
Yalnız çölün ortasına da o kar bloktan ev yapmak.
İşte Pampa ruhumuz ferah. Ruhum bumerang. Ne alakaysa.
Ya bir dakika. Keep items
Hayır, game rule. Game rule.
inventory rule.
Game rule.
Dur bekle.
Hayır.
Dur tamam. Adam yazmıştı bizim videoya.
Tamam, önce game rule yazıyorsun. Abi şöyle ya. Game rule. Keep inventory.
On. Tamam.
True lan.
Tamam. Keep inventory.
Tamam şimdi artık ölsek de gam yemiyor muyuz?
Sen yemiyorsun, ben yazmadım. Onu false yap.
Nasıl yapacağım?
Bildiğin false yani abi.
Game rule keep inventory mi?
Abi az öncekinin sonuna false koyacaksın ya.
Ha, tamam. Bilmiyordum lan bunun değişik bir şeymiş amına koyayım. Sen yine zıplamaya mı başladın?
Evet.
Git siktir git evi yap ya.
Abi evi yapıyorum zaten. Gidip bir yandan da ölçüyorum.
Ha ben sadece sıkıldığında zıplıyorsun ya sen.
Ha.
Onu yapıyorsun sandım.
Burada mimarın... Abi seks mimarı olmak istiyorum büyüyünce. Oha. Nereden geldi o? Ya oğlum yapma.
Tamam yapmam bir daha.
Abi sen o şeyleri dik direkt. Saplingleri falan.
Oğlum sanki bende.
Al gel. Bana niye veriyorsun ki?
Ya evi kırıyorum evi. Kırıyorum yalnız. Ulan bir şey söyleyeceğim.
Çünkü bize yaprak lazım.
Ege bir şey söyleyeceğim.
Heh.
O keep inventory yerine ne yapacaktık biliyor musun?
Ne yapacaktık?
Ölecektik ikimiz de aynı yerde. Slash kill'le. Nether'da ne kadar kalırsa kalsın itemlerin gitmiyor. Çünkü farklı bir dünya ya. Zaman dilimi değişik orada.
Hı hı.
End'de de aynı olay var. Sonra bir daha End'e gittiğimizde alacaktık.
Hala vardır o zaman.
Yok. Ben düşerek öldüm çünkü.
Ben direkt öldüm yani. Düşerek ölmedim ben.
Tamam da senin değerli itemlerin bendeydi.
Ha doğru. Şimcik şimcik şimcik.
Merdiven falan lazım mı?
Ne?
Merdiven.
Şu an lazım değil.
Onları toplasana abi. Ah.
Bildiğim pickaxe yavaş abi ya.
Nerede bizim o efficiency pickaxe'lerimiz?
Evet.
Silk taşlar falan da gitti değil mi?
Her bir bok gitti abi. Akşam oluyor abi. Bir yatsak.
Maalesef. Aradığınız uykuya şu anda ulaşılamıyor.
Versene bana olayları.
Al. Dur.
Özentilik yapıp hangi texture pack'i kullanıyorum biliyor musun?
Hangi?
Neydi bu texture pack'in adı?
Sphex.
Hayır. Diğeri.
Royal.
Hayır.
Doku Craft.
Hayır. Yatsana abi. Çıkıp bakmam lazım.
Abi bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde tekrar devam edelim burayı yapmaya.
Tamam.
Video için teşekkürler. Eğer videoyu beğenseniz likelamayı unutmayın. Bir subscribe demezseniz subscribe demeyi unutmayın. Sıkıcı bir video oluyor olabilir. Bu yüzden özür diliyorum.
Bu da size koyabilir.
Şu video faslından sonra birazcık daha düzelir.
Ya da koymayabilir.
Video faslından sonra. Şey.
Yaptıktan sonra evi.
Evden sonra düzelir artık. Tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Kamki cemaatine katılmak için Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın.
Girdi.
Evet, tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Oha. Kapa videoyu.
Öptüm.